2006 yılında kurulan ve dalış hizmetleri alanında ismini sektörde ön plana çıkartan DİPSAN Sualtı Hizmetleri firması yılın en başarılı sualtı hizmetleri markası ödülüne layık görülmüştür. DİPSAN Sualtı Hizmetleri Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Avni Demiral'ı sahneye alıyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Aslan Medya'yı böyle bir organizasyon yaptığı için tebrik ediyorum. Bu ödülü çalışanlarıma, aileme armağan ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seneler diliyorum.
Biz de tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Tebrik ediyoruz.